Zamanı bayağı ileri alıyoruz. Şimdi benim hayalim.
O ne demek?
Selin Hanım, alabiliriz sizi.
Ben sana kaç kere söyleyeceğim makyajın bitmeden beni alamazsın diye.
Ama gün gidiyor.
Gitsin. Işık getirilir.
Push the haters to the side, tell them fall back. The way you shake it, pop it, make it drop it, crawl back. I know what you're doing, but tell me what you call that. Work, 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 work.
Tamam, dalaşmayın artık. Konsantre olamıyoruz.
Evet, hazır, kayıt. Üç, iki, bir, kayıtta.
Şimdi sen beni bırakıp gidiyorsun ya. Hiçbir zaman benimle olmamışsın gibi olacak.
Yalvarırım gönderme beni. Gitmemem için bir şey söyle.
Kestik. Sevgilim hoş geldin.
Bebeğim.
Of of. Uzay. Özledin mi sen anneyi?
Ben de çok özledim anneyi.
Hem çocuk yaparım hem de kariyer diyorsun yani, öyle mi?
İyi bari Oscar aldığını anlatmadı.
Benim ikizim onu da alır.
Çocuğumuzun adı Uzay demek.
Uzay.
Uzay.
Hadi sen de anlat Ali. Senin hayalin ne?
Benim hayalim yok ya. Ben bir hava alayım. Geliyorum.
Ee Savaş, sen niye anlatmadın?
Ne anlatayım?
Yani hiç hayal kurmadın mı on yıl sonra neredeyim ben falan diye?
Ya Savaş'ın hayali olmaz olur mu? Motor tepelerinde o pis senin bu pis benim yarışıyordur.
Yani hiç öyle bir hayalim yok.
Hmm. Motordan <laughs> arabayı mı transfer ettin?
Araba. A- araba olabilir bak. Hatta arkasında çocuk koltuğu olan bir araba.
Çocuk mu?
Evet. Hem de iki tane.
Savaş? Yani tek hayalim bu mu? Çocuklarla piknikte uçurtma uçurtmak.
Oğlum bir benim hayalime bak bir de seninkine ha. Ölmüşsün lan sen.
Bunu hiç yaşamadım sadece.
Senin hayalin ne güzelmiş öyle ya.
Sen de olduğun için güzel.
Moralim yerine gelsin diye her şeyi yapıyorsun, farkındayım. Ama bu olmayacak koca gözlü kız. Uğraşma.
Üzülüyorum. Elimden daha fazlası gelmiyor.
Üzülme ya. Senlik bir şey yok ki. Senden başka sevenim yokmuş be.
Böyle söyleme. Seni seven bir sürü insan var.
Kim var mesela?
Arkadaşların var. Kuzenin var.
Yarın bir gün herkes kendi yoluna dağılacak, gidecek. Kim kalacak ki yanımda?
Şu adam. Levent.
Ne olmuş Levent'e?
Bence seni seviyor. Bütün gece peşindeydi. Hastanede sabaha kadar bekledi.
Beni tanımıyor bile.
Peki tanısa? Sen de onu tanısan, bir şans versen olmaz mı?
En baştan bir baba tanıyacak. Güzel şeyler olmasını bekleyecek. Emek verecek ne zamanım var ne de psikolojim var Selin. Güzel şeyler olacağı falan da yok. Onun için hepsinin canı cehenneme. Bazı insanlar yalnız olmalı belki de.
Sen yalnız değilsin. Olmayacaksın da. Ben varım. Ben hep varım. Hep. Bana kızdın mı?
İyiliğimi düşündüğünü biliyorum.
Gecen zor mu geçiyor?
Artık değil.
O zaman sana bir soru. Senin benimle ilgili hayalin yok mu?
Ya ben senin yanındayken zaten hayalde gibiyim.
Ya, gelecekle ilgili bir hayal.
Geçmişle geleceğin arasına sıkıştım ben Selin. Benim için tek önemli şey var, o da şu an.
O zaman yarın bizim için yeni bir gün olsun mu? Her şey sıfırdan başlayalım. Kim olduğumuzu bile hatırlamayalım.
Ben seni unutmak istemiyorum.
Eğer beni unutursan yine sever misin? O zaman sakın unutma. Dayanamam ben.